Düştüm. Kankası sen bana elbise alacaksın. Çünkü benim bile üstüm çıplak yani.
Ya deli misin? Senin benden daha çok kıyafetin var. Git sen al kıyafeti. Arkana bir şey ört git.
Ya benim burada buramda bir şey var.
Kimse yarı çıplak olduğunu anlamaz.
Herkes benim çıplak olduğumu anlıyor. Şunu bir yırtsam gider.
Bunu o zaman alttan arkana geçir bari. Bir şey yap. Ne bileyim yani.
Ya ben geçirmeyi bilmiyorum ya.
Ya bir şey de bildiğimiz yok ya Allah'ım. Her şeyi ben yapacağım. Her şeyi. Ne oldu?
Aa, yeni yeni yapılmış.
Orada bir ev var uzakta. O ev minişin evidir.
Burada çıkmış bir uzakta.
Merhaba.
Ne düşmüş?
Aa? Aa, minişler. Minişler kasabası mı bu? Minişler apartmanı galiba.
Hiç hayatımda bir diye bir şey duymadım ben. Ay bizi bozuk.
Ben zaten yemekten de bir şey anlamadım. Minişlerin evinde bana göre bir şey var mıdır acaba? Bir bakayım.
Miniş ben artık korkuyorum ben minişlerden.
Dur şuraları açalım.
Şuraya git. Orada çok güzel kemikler var. Kemikler nasıl yani? Etli kemik herhalde. Ne bu kemik? Köpek miyim ben canım sende? Etsiz etsiz kemikleri bana yemek diye göster.
Ben de geldim ama çocukları evde bulamadım.
Minişlerle arkadaş mı olurmuş?
Durun ben oynayayım.
Burada neler var? Bir kafamı sokup bakayım.
Ya sizin çocuklar kim ya? Benim çocuklar o kadar küçük ki.
Bir kata gideceğim bakacağım.
Nasıl küçük? Şu kadar falan.